Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni almış olduğumuz aracı tanıtacağız. 28 bin liralık fiyatıyla. Bu arada zaten YouTube'a bayağıdır video yükleyemiyorduk. Çok soru alıyoruz neden yok video falan diye. Şimdi aracımızı incelemeye geçiyoruz. Uno sizlerle. Evet arkadaşlar, aracımızı ilk başta dıştan size gösteriyorum. Eksilerini artılarını anlatacağım. Arkadaşlar aracımız 93 model Uno 60S. Kendine hayrı yok, bize de hayrı yok aslında da biz bunun motor parasına 28 bin liraya motor alamıyoruz bu devirde. Biz 28 bin liraya araba aldık. Arabamızın kazasına belasına hiç bakmadık bile. <laughs> Arkadaşlar sinyaller deseniz zaten ölü yatırım. Kazadan sonra uydurma takılmış gibi duruyor. Marşpiyerler değişecek arkadaşlar. Biz beğendim, jantları var. Bu da orijinal jant mı? Yorumlara yazarsınız. 60S veya Uno'su olanlar bilir. Görüyorsunuz şu değişecek. Başka dış aksanından. Arabanın darbe almayan yeri yok arkadaşlar. Buralarda boya kalıntıları falan da var. Bakıyoruz. Gel İsmet. Arkadaşlar şuradan su alıyor aracımız. Fitil eskimiş artık, beni bırak sal diyor. Buna da bakacağız. Sonra gel İsmet. Arkadan bir ufak bir dokunduruş yapmışlar arkadaşlar. Şurası çöküntü. Kameradan belli oluyor mu bilmiyorum. Tamponlar desen boya istiyor. Yani alt boyası yok tamponların. Simsiyah bir tampon. Normalde altı boyalı olur bunların. Başka bakıyoruz. Buradan da var mı bir kazalar? Tabii ki var. Şunlara bak ya. Köşeler falan çıkmış. Aa, pardon, bunu kapatalım arkadaşlar. Orayı sileriz. Arkadaşlar başka... Kaputla çamurluk arasında biraz fark var. Şu araya bakarsanız anlarsınız. Benim parmak giriyor buraya. Şuna bak. Başka. Şimdi içi zaten anlatmam gerekiyor. Yaşamanız gerekiyor arkadaşlar. Hadi gelin içime geçelim. Arkadaşlar aracımız kaç beygirlikti bu? Cıyırtıdan sus artık bir. Neyse arkadaşlar. Direksiyonumuz hidrolik direksiyon değil. Kara düzen bir direksiyon. Biz bunları çevirirken kollara kas yaptık arkadaşım, görüyorsun. Bunlardan dolayı spora gitmek isteyenler bu arabayı alsın. Başka teybimiz yok arkadaşlar. Şöyle göster şurayı. Yakınlaş. Teybimiz yok. Kafası yok büyük ihtimalle. Ama çekil bir İsmet şurada. Torpidoda sanki var bir kafa. Var ama Allah'a emanet. Bu da çalışmıyor. Bizim kameraman gülmekten şu anda konsantre bile olamıyor arkadaşlar videoya. Toz bak arkadaşlar, çok temiz aracımız. Bak şuraya Faruk yazabilirim yani. Allah'ım bunu nereden bulduk? Vites topuzu deseniz arkadaşlar.
Bunun içinden bile toz çıkıyor. Yok yani. Biz bunu genelde böyle kullanıyoruz. Orijinal aslında böyle arkadaşlar falan. Şimdi başka ne anlatabilirim arabanın? Arkadaşlar yılların verdiği kötülükten dolayı yıllardır şöyle bir olay var. Şunu kapatayım. Şuralarda birazcık soyulma, yıpranma var. Ya bu yaşlı olabilecek. Bu tam çıkmak üzere. Bunu da yaptıracağız. Şimdi bak, bunda en sevdiğim özellik şak diye yana geçebiliyorsun. Şimdi burayı anlatıyoruz. Arkadaşlar normalde burada aç kapama düğmesi olması gerekiyor. Ama bizde fabrika koymamış herhalde ya da sökmüşler. <laughs> Bence büyük ihtimalle sökmüşler. Burada da bir soyulma var. Bunlar yapılacak. Torpido desen ayak izleri var. Ne yaptınız, ne film çektiniz bilmiyorum eski sahipleri. Yani kendine bakacağız ama en azından kapanıyor kanka. Bunlarda bir özellik de burada küllük var. Çakmaklıklar falan burada. Şimdi arka tarafa geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şimdi size bunu göstermeden önce Uno'nun mühendisleri bunu görse bu arabayı geri fabrikasına çağıracağına eminim. Şaheserlik yaratmışlar. Gülmeyin, tamam mı? Gel İsmet. Arkadaşlar şunu bana biri anlatsa ya. Bu ileri geri gidiyor. Bu ön iki koltukta ne yapmış olabilirsiniz siz veya bunu nasıl yaptınız? Hangi usta yapabilir bunu ya? Ben çözümleyemedim ama şaheser yani, ben beğendim. Şimdi içeriye geçiyoruz. Oturma mesafesini ölçmek isterdim ama buna nasıl oturulabilir ki İsmet? <laughs> Şu koltuğa bir baksana ya. Kendinden geçmiş arkadaşlar. Bunu kim bindi bu arabaya? Eski sahipleri bir anlatır mısınız bunu? Arkası iyi iş yapar gibi ama bilmiyorum. Biz buna iki tane koltuk alacağız. Çıkmacıdan falan buluruz. Hallederiz. Arka şeylerin en önemli özelliği yok. Bunlar da arka çevirmeli oluyor böyle. <laughs> Ama cam biz açamıyoruz. Bu arabada hiçbir zaman cam açamadık. Burayı da sökmüşler ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi bagaja geçelim. Hep beraber. Kesin vermiş olduğu zevke dayanamayacaksınız arkadaşlar. Şimdi arka bagajdayız. Bu arka bagajı sizde belki ikinci, üçüncü açışındır. Ha. En azından çalışıyor bagaj. Öyle düşünmek lazım. Burada bir tane panzot mu deniyordu? Panzinot mu deniyordu? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Bu var. Bunu sonradan eklemişler bence. Fabrikasyon böyle bir şey çıkamaz. Ben bir tane bas vardı evde. Onu attım. Hemen ses sistemi kuracağız arkadaşlar. Bu aracımız tüplü. Bunu söyleyeyim. Tarihini falan Allah getire, hiç bilgim yok. 2023'e kadar vizesi var bu arabayı. Nasıl vizeden geçirdiniz? Vize yetkilileri. Bunu bir anlatın bir ara. Tamam mı? Şöyle arkadaşlar. Eski sahibinden kalan eşyaları var. Bunları geri teslim edeceğiz. Başka da toz duman tüp, oh, tüp beynine vurmasak bari. Şu tüpteki kiri görüyorsunuz değil mi? Yani yılların belki hiç silinmemiş bu tüp takılardan.
Burası da bu kadar arkadaşlar. Buralara iki tane hoparlör koyacağız. Bas, amfiyi bir koyuyoruz beraber. Gece alemlere akacağız. Evet arkadaşlar, şimdi sürüşe geçiyoruz. Beraber sürüş yapacağız. Arabamızı çalıştıracağız. Bakalım ilk kontağı siz de basalım. Aracımız el fren tutmadığı için her zaman viteslerde duruyor. Vites de arada karışıyor. Yalan yok. Şimdi bir Bismillahirrahmanirrahim. En sevdiğim özelliği bak şak. Bak. Hemen çalışıyor. Bunu seviyorum arkadaşlar. Bu arada biz aldığımızda ilk yağsı eksikti bu arabanın. Onu da tamamladık. Şimdi birinci vitesimizi atıyoruz. Göster İsmet. Vitesi 1'e taktık. El frenimizi indirdik. Şimdi sürüşe geçiyoruz. Gidiyor mu yolda? Nasıl gidiyor? Bakalım bir. Patiye bir otursun mu? Oo, güzel güzel. Çakılda güzel oturuyor. Zaten çakılda artı 1000 beygir arkadaşlar bu araba. Hele yağmur falan kar görsün. Arkadaşlar 1'e attınız, çok güzel gidiyorsunuz. Bak 2'ye atıyorsunuz. 3'te bir sıkıntı var herhalde bak. Yo, bu sefer olmadı. Ha, şimdi oldu. Üçüncü viteste arkadaşlar bir sorun var. Bu arabanın frenlerine asla güvenmeyin, tamam mı? Kendinizi yokuş aşağı bir şarampolda bulabilirsiniz. Durmuyor çünkü. Aracımız bu şekilde arkadaşlar. 28 binlik fiyatıyla bence uygun bir araba. Hani arabam olsun altında diyenlerin, sanayiden çıkmak istemiyorum diyenlerin arabası olabilir. Sizi götürür. Biz bu arabaya cam film yaptırmayı düşünüyoruz. Ön iki koltuk alınacak. Bas, amfi her şey düzenlenecek ve binilecek hale getirecek. Şunları da çek İsmet. Köydeyiz mübarek. Reisler. Buranın ağaları bunlar arkadaşlar. Size anlatacaklarım bu kadardı. Arabayla ilgili yorumlarınızı hepinizin bekliyorum. Sizce neler yapılabilir? Bu arabaya ne yapılsa daha güzel olabilir? Söyleyin. Sizleri seviyorum. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Takip butonu aşağıda bir yerdedir kanka. Yani gören yığıntı diyor ama biz bunu düzenleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. See you.